Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere n8n otomasyon platformundaki iş akışlarınızı otomatik olarak Google Drive'a nasıl yedekleyebileceğinizi göstereceğim. Şu an ekranda iki farklı iş akışı görüyorsunuz. Biri basit versiyon, diğeri ise hata ayıklamalı versiyon. Basit versiyonda doğrudan Google Drive'da zaman damgalı bir klasör oluşturuyoruz. Ardından tüm iş akışlarımızı alıp JSON formatına dönüştürüyoruz ve Google Drive'a yüklüyoruz. Hata ayıklamalı versiyonda ise Google Drive bağlantılarında herhangi bir sorun olması durumunda size otomatik olarak bir mesaj gönderecek şekilde iş akışını yapılandırıyoruz. Şimdi gelin iş akışımızın yapımına geçelim. İlk olarak bir zamanlanmış görev cron nodu ekleyelim. Ben genellikle saatlik yedekleme yapıyorum. Ancak siz isterseniz günlük, haftalık veya aylık yedeklemeyi tercih edebilirsiniz. Google Drive'da zaman damgalı bir klasör oluşturmak için bir Google Drive klasör oluşturma nodu ekliyoruz. Burada sistemin farklı zaman damgalarını kullanabilirsiniz. Ancak ben kendi okunaklı zaman damgamı tercih ediyorum. Benim zaman damgam Paris saat dilimine göre ayarlı, siz bunu daha sonra kendi tercihinize göre değiştirebilirsiniz. Şimdi n8n'deki tüm iş akışlarını alabileceğimiz nodumuzu ekleyelim. Tamamdır, iş akışlarımız geldi. Şimdi bu iş akışlarını uygun JSON formatına dönüştürelim ve her bir dosyaya iş akışının adını kullanarak bir isim verelim. Hazırladığımız JSON dosyalarını zaman damgalı klasörümüzün içine kaydetmek için n8n'de bulunan bir nodu kullanmamız gerekiyor.
Yine aynı şekilde N8N'deki dosya ismini alıyoruz ve sonuna JSON uzantısını ekliyoruz. Ardından kaydedilecek klasörü ID'si üzerinden bulacak şekilde ayarlıyoruz. Bunun için ilk Google Drive nodumuza geri dönüp oradan klasör ID'sini alacağız. İş akışlarının Google Drive'a yüklenmesi, sahip olduğunuz iş akışı sayısına bağlı olarak biraz zaman alabilir. Bu işlem birkaç dakikayı bulabilir. Harika. İş akışlarımız başarıyla Drive'a yüklendi. Eğer daha gelişmiş hata ayıklamalı versiyonu kullanmak isterseniz Google Drive noduna gidiyoruz. Ayarlar kısmında hata verdiğinde bir hata çıkış bacağı vermesini ayarlıyoruz. Bu sayede bu hata bacaklarına istediğiniz bir iletişim kanalını ekleyebilirsiniz. Ben genellikle Telegram mesajını kullanıyorum. Ancak siz elinizdeki diğer iletişim kanallarından dilediğinizi tercih edebilirsiniz. N8N otomasyonları ve diğer yazılım ile alakalı yapılan çalışmaların kodlarını web sitemdeki blog kısmında bulabilirsiniz. Linkini açıklamaya ekliyorum.